Miyav miyav. Devamını getirmeyeceğim. N-word.
Cut your bitch ass up. <laughs> My Jay stalking.
Şşt, Kapını kaldırın oyundan.
Çok güzel bu arada.
Ne?
Kedi gel.
Altı tane zırh yaparsın öyle yapma.
Kedi gel. Gel gel kedi al. Zırh yaptım sana.
Keşke daha önce söyleseydin.
Tost,
Dur bu
Bu arada önceki zırhından daha iyi büyülü bunlar.
tost.
artı üç veriyor.
Bana da zırh. Bana da zırh. Geliyorum.
Ka- kaskı tak bir koyacağım abi sana ne kadar vuruyor söyle.
<laughs> Koyacağım.
Bir buçuk gitti.
Ya işte bu.
Yanmayla üç galiba. Ya da iki mi? Bilmiyorum.
Süper abi işte Unbreaking'li, Mending'li, Prot dörtlü bir de Feather Falling dördün var.
İki.
Daha ne isteyebilirsin? Hadi test edelim Feather Falling'ini. Effect, Give, <laughs> Dişil kedi, Levitation, dokuz, iki. Bye bye.
Ne gelemiyorum lan?
iki.
İki kalp gitti.
Let's go. Abi dur ekranı kapatıp portu söyleyeyim sana istiyorsan.
Ee, olur.
Bom bom bom. Bom bom.
Oto bitmiş.
Kar gitti.
Bum bum bum.
Bom bom bom.
Allah yok. Allah yok. Pardon.
<laughs> Arkadaşlar hastalık.
Aa, duyuruyu güncelledim, sonunda port yazıyor.
Ha tamam. Hop. Ee, hop hop. Hop. Hop hop. Oldu mu? Olmuştur.
Kedi gibi olmaya çalışacağım abi. Quake Pro yaptım. Hadi bakalım. Bok gibi amına koyayım.
Ben oynuyorum. Ben yüz beşte oynuyorum.
Quake Pro yüz on amına koyayım.
Evet farklılar.
Ot- otuzda oynasana kedi. Çok güzel oluyor.
otuz alınıyor mu?
Oh!
Ha.
Oh!
<laughs> İğrendi adam.
Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Ah!
Ke- kediye tepki olarak yetmiş beşe düşürdüm amına koyayım.
Korku oyunu mu bu?
Yalnız geliyorlar, sen şu fovu aç.
Dürbün,
Lava düşeceksin oğlum, önünü göremiyorsun.
dürbün kullan.
Ne oluyor lan?
Ben ben Pixel Riffs'e çok saygı duyuyorum. Adam oyuna şey dürbün geldiğinden beri şey kullanmıyor. Aa, adı neydi? Ondan işte.
Oğlum ayarlayamıyor bile.
Optifine. Kedi ne yapıyor abi şu an?
Kedi zombilerle versus atıyor otuz fovda.
Tuzfof'ta vuramıyor gerizekalı. <laughs> Dur dur kedi, bunu daha zor, daha zor yapacağım. Hazır mısın? Bekle.
Harbi vurulmuyor niye?
Hayır hayır.
Ah, onlar bana vuruyor, ben vuramıyorum.
Ulan bunların görüş açısı bile seninkinden daha fazla. Lan
Çok gerici. Çok gerici.
Korku oyunu yaptım.
Ah,
Korku oyunu yaptım. Bak karanlık oldu bir de.
ellerini döver. Ellerini döver haklı olarak.
vurabilir miyim artık lütfen?
Abi izlemesi çok komik bu arada dışarıdan. Amına koyayım. <laughs> Ne yapayım? Çok komik amına koyayım.
Burayı kesit al. Burayı kesit al. Burayı kesit al.
Kesit alayım. on saatlik yayından sonunda kesit çıktı lan.
Çok korkunç.
Aa, çok iyi.
Ölüyorsun kedi, ölüyorsun ölüyorsun. Kaç şuradan.
Kedi vur. Kedi saldır.
<laughs> Adam vuramıyor.
Adam vuramıyor ki.
Kedi saldır.
Amına koyayım, çok komik. Arkadaşlar saat bu arada dokuz. Ee, şey kaç saattir yayındayız? Çok saattir yayındayız. Kesit, Kesit kanalı izleyicileri. on bir saattir yayındayız Twitch'te. Aa, tamam ben ben buna S S aldım, kesit yapacağım bunu.
Arkadan da geldi.
Nereden geliyorsun?
Çok komik amına koyayım.
Vuramıyor.
Adam anlamıyor nereden ye, ye yediğini.
Çok komik lan.
Öl lütfen öl.
Çok komik oğlum.
Oh, daha var mı?
Oğlum çok komik. Aa, <laughs>
Aa, bir, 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 bir tane daha var kedi. Dur, neredesin sen?
Nereden gelecek?
Bir dakika. Böyle öyle kal abi. Çok komik.
Oha şuna bak. Yere yapışığım bildiğin.
Orada bir şey var, o ne lan?
Aa, köylü köylü alma onları.
Köylü kafası.
Ha? Hayda. Bir, biri şu adama süt versin.
Phantom
Aha oyun daha da zorlaştı.
Abi hem, hem körlük hem darkness'ı var.
Phantom'lar geliyor.
Hem körlüğü var hem darkness'ı var abi. Ben iğrenç bir insanım. Keşke ölsem ya.
Adamın süte ihtiyacı var şu an.
sadece bir şekilde sadece
Adam Phantom'lar geliyor.
Gö- abi göremiyor musun adamları?
İnekler ne tarafta? Önünü göremiyor ki.
yayına bakalım.
İnekler orada değil. Diğer taraf, diğer taraf. Koyunların yanında oğlum.
<laughs> Diğer taraf.
Koyunlar.
Minecraft engel.
Koyun yan, koyunların yanında şey var, tavuk var.
Biliyor muyum ben? Aha. Aa, ne kadar küçük duruyor.
Alma diye tutuyor bir de. A-
Ha, kedi sen ne dedin?
Aydınlandı, oyun aydınlandı.
Sağ ol.
Ha.
E sen daha demin domuza süt sağmaya mı çalıştın?
<laughs>
Magma küpü ne alaka burada?
Adam korkuyor.
Ah.
Ah! Kaç kedi kaç. otuz sekiz level'ım var.
Hem kaç diyor hem körlük basıyor şerefsiz.
Ben kötü karakterim ama gizliden gizliye kazanmasını istiyorum.
Fark ettik. Yardım et o zaman biraz. <laughs> Iron Golem geliyor.
Kedi şu golemi öldür, sana elmas vereceğim.
Kedi, kedi yapma. Kedi çok riskli.
Çık.
Sen daha üstümün üstüne çıkamıyorsun.
İzlemesi çok eğlenceli lan.
Tırman tırman. Çok korkunç bu arada.
Yemek ye, yemek ye.
Niye vuramıyorum?
Yemek ye lan. Kesti kesti. El- Elmas ver.
Elmas ver.
Elmas ver.
Elmas ver lan. Hepsi tost olabilirin suçu.
Pardon. Tamam, level'ı geri vereceğim, özür dilerim. Tamam peki. Hadi. Bu da böyle bir hikayedir abi. İşte, işte annenizle öyle tanıştım çocuklar.
Fovu aç. Fovu aç artık lütfen, fovu aç. Sinir bozan bile var.
Ne oluyor?
Yine öleceksin ki abi. Yine öldün ama Vindicator var hala.
Fovu açar mısın? Körlükten kurtulabilir miyiz artık?
Böyle bilirim fovumu. Tekte yüz beş.
Rahatladım.
Havalı. Aa, siz kaçta kullanıyorsunuz fovunuzu?
Abi chat'te ben yetmiş beşe düşürdüm abi.
Dostlar
Ben yüzde falan muhtemelen yani oyunda.
Ben sekiz.
Abi normal değil, normal değil. Cu'ya kadar vur, çok uzağa vuruyorsun o zaman da.
İşte ne güzel pay to win.
Kedi zır- zırhın nasıl? Zırhının canı nasıl abi?
Yok.
Yok.
X P tanrısı seni kutsadı. Artık seri X P kazanabiliyorsun.
Tanrı mı? Seni çarpmam lazım abi şu an. Tek tanrı yüce Allah'tır. Tek give uh, kedi.
Banner.
Hayır.
Lan Blunt verdi.
Ben bunu otuza alırım.
Sana alkol içme dememiştim, demiştim. Sana alkol içme demiştim. Niye yaptın bunu?
Aa,
Çok korkunç.
iyi.
Kör oldun sen.
Kusacağım.
Çok korkunç abi harbiden.
Kör oldun.
Abi ma- şey vardır bu arada, eminim onun bir biri yapma, yapılmadı galiba.
Iı.
Biri eminim yapacak. Ee, kalıcı e, kusma, e, bulantı, darkness, blindness e, ve F O V otuzda Minecraft bitirdim. Yapacak biri eminim hardcore'da.
Sen yap.
Ben ne yapayım abi? Kendimi seviyorum ben.
Acı çek birazcık. Ağlamayana izlenme yok. Kedi biraz yakınına mı gitsen X P gelmiyor. Ha, geliyormuş. Neyse ben gideyim kahvaltı yapayım.
Amına koyayım bir ben kahvaltı yapamadım. Benim dışında herkes kahvaltı yapıyor ya.
Ben de yap sayılmaz bir tane krem.
Ya abicim akşamdan beri yayındasın. Allah Allah. Bir ara veremiyor musun?
Hayır. Sıkıntılar.
O beslen ben ne yapayım? Hadi bay bay.
Vay vay.
Kedi yardım et. Springtrap'ı sikmem dedim, peşimdeler.
<laughs>
<laughs>
Arkadaş olabiliriz.
Arkadaş olabiliriz.
Ben Garnet. Tekrar bir arada. Ve asla senin gibilerle muhatap olmayacağım. Çünkü ben çok daha iyiyim.
Aşk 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 aşk.
Fen, bu nasıl hala yaşıyor? Ha tamam.
Aşk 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 aşk.
Ke- kedi bitti mi?
Hı.
Let's go! Bu, bu orman burayı kapat, bu deliği bok gibi burası. Ee, kedi hadi. Şey, daha eğlenceli bir aktiviteye geçmeden önce senden son isteğim. Şey yap abi. Kır abi burayı. İki, biraz daha farm yapacağım. Teşekkürler.
Çarşı. Ha?
<laughs> Daldı çocuk. Farm. Ben do not send me your dick pics. Okay? Bak abi. iki tane daha bundan dik.
I am I am a surgeon. I am a surgeon, Doctor Hang. I am a surgeon. I am a surgeon.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tost olabilirden nefret ediyorum. Olmuyor.
Ha, aynısını diyecektim.
Abi işte şunu yapacaksın. Abi tab duvarı yok etme. İçeriden gir, ma- mağara gibi olsun, sonra yap- yaparım ben. Sen yaparsın diyecektim de içim acıdı biliyor musun? Diyemedim.
<laughs> Diyemedim.
Hapu. Ee, kedi sen zombi çocuk adamları çok seviyorsun. Nereye koyalım ben bu arada pigmenleri?
Sallandıralım.
<laughs> Nerede? Lavın üstünde falan mı?
Hayır, öyle sokakta
Sokakta.
Allah'ım.
Bu sokaklar acıya kardeş olur.
Oha, favori şey yüz on aldım. üç blok şeymişim gibi geliyor.
Tura serverda mısın sen? Gelsene yanımıza.
değil.
Gelemiyorum. Ee, izin vermiyor. Fa- Favori Aternos benim.
Chat'ten biri bunu yazmamı istedi de özür dilerim.
Pardon. Chatten biri mi? Chatte biri mi var?
Abi Bulutsa var. Blood Mask iki bin on dokuz var. iki bin on dokuzda doğmuş galiba. Demon sıfır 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 dokuz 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 beş beş altı yedi beş dört sağ demiş.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam. Ve dediğinde ekstra sevap kazanıyorsun. Bak bu speedrun any percent tricklerini bilmen gerekiyor.
Ova.
Yeşil.
Sağ ol, olabilir.
Ya.
Ha. Neyse N-word. Ni-
Hayır. Kedi şey yapacağım sana. Aa, bu zemini bitir. Yukarıya kazman için mükemmel taktik vereceğim. Ben de yardımcı olacağım hatta. Çünkü
Çünkü ben T N T'yim. Çünkü ben
<gasps> bir dakika ne? Ben T N T'yim mi dedin? Ben T N T'yim.
çünkü ben T'yim.
<laughs> Ben T N T'yim. I am a
Kedi hayır. Kalkan aç, kalkan aç. Ben T N T'yim. Pardon. Gel. Şey yap. Bitti bitti. Gel. Şeyin altına geç bak. Şuraya geç. Hayır bak diyorum ki kedi buraya gel. Bak bu noktaya gel. Tamam gelme o zaman. Tamam. Aa, oradan yukarı doğru kaz abi. Uçma vereceğim. Yukarı doğru kazmak hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Yardımcı olmuyor.
Ne demek yardımcı olmuyor abi?
Tamam,
Tek bir hayır hayır tek blok yukarı gitmeyeceksin. Etrafındakileri kıracaksın, öyle gideceksin. Salak.
sensin salak.